Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, 6-12 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş ve Venüs sizin burcunuzda ve 5 Haziran'da geçtiğimiz hafta sonunda burcunuzda yeni bir ay doğdu. Dolayısıyla yenilikler için, yeni girişimler için, değişimler için motivasyonunuz yükselebilir. Özellikle kendinizle ilgili, kişisel bakımınızla ilgili konular gündemde olabilir. Güzellik ve estetik konularında daha şanslısınız. Venüs bu anlamda sizi destekliyor ve bu anlamda da bazı kendinizle ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Yeni bir imaj değişimi, özellikle kişisel görünümünüzde farklı bir yaklaşım söz konusu olabilir. Evet, pazartesi sabah saatlerinde Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Bu hafta biraz daha duygusal enerjilerle güne başlıyoruz. Biraz daha böyle hassas enerjiler var. Özellikle para konularında hassasiyetiniz artabilir. Pazartesi ve salı günü para, harcamalar, bazı alışverişler, bütçeniz, hesap işleriyle uğraşabilirsiniz. Çarşamba günü ise Ay Aslan'a geçecek. Yakın çevre ilişkilerinizi güçlendirebilir. Akrabalarınız veya komşularınızla daha fazla diyalog içerisinde olabilirsiniz. 9 Haziran'da gezegeniniz Merkür Boğa burcunda Akrep burcundaki Mars'la sert bir açı yapacak. Özellikle iş çevrenizdeki kişilerle iletişimlere biraz dikkat edin. Burada yanlış anlaşılmalar olabilir, iletişim sorunları olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Sağlığınız da biraz hassas olabilir. Özellikle solunum yollarına dikkat edin. Böbrekler, bel bölgesinde hassasiyet artabilir. Bu alanlara biraz dikkat edin. Kronik sorunlara da tabii ki daha temkinli yaklaşmalısınız. Evet, Cuma günü öğleden sonra Ay artık Başak Burcu'na geçecek ve sizin için biraz daha özel hayatınız, eviniz, yuvanız, ailenizle ilgili konuları öne çıkarıyor. Bu hafta sonu belki de ailenizle zaman geçirmek, bir süredir belki zaman ayıramadığınız ebeveynlerinize, annenize, babanıza zaman ayırmak, evde bir aile toplantısı düzenlemek için enerjiler daha destekleyici olabilir. Evde zaman geçirebilir, ev içerisinde kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.